Başınız gezegendeki en gürültülü yer mi? Sizi desteklemek yerine daha çok eleştiren ve endişelenen o sürekli iç konuşma mı? Yalnız değilsiniz. Ama size bu düşüncelerin çoğunun kurtulabileceğiniz ve kurtulmanız gereken zihinsel çöpler olduğunu söylesem ne dersiniz? Bugün sadece pozitif düşünmeden bahsetmeyeceğiz. Antik stoacıların, yani zihin yönetimi ustalarının cephaneliğine bakacağız. Hemen vazgeçmenizi önerdikleri 10 parazit düşünceyi ele alacağız. Bu videonun sonunda sadece bir liste değil, iç huzura kavuşmak için gerçek bir araç seti edineceksiniz. Söz veriyorum, bazı maddeler sizi şaşırtacak. Peki kim bu stoacılar? Bunlar sadece cübbeli sakallı adamlar değildi. Marcus Aurelius gibi imparatorlar, Seneca gibi oyun yazarları ve hatta Epiktetos gibi eski kölelerdi. Antik felsefenin rock yıldızları. Tek bir şey onları birleştiriyordu. Çevrelerindeki kaosa rağmen mutlu ve anlamlı bir yaşam sürmenin yolunu arıyorlardı. Ana sırları basitti ama dahiyaneydi. Öğrettikleri şey şuydu: Huzurun anahtarı dünyayı değiştirmek değil, ona karşı tavrınızı değiştirmektir. Ve bu değişim zararlı zihinsel alışkanlıklardan vazgeçmekle başlar. Şimdi zihinsel yolculuğumuza çıkıyoruz ve acımasızca bir kenara bırakacağımız ilk düşünce şu: her şeyi kontrol etmeliyim. Tanıdık geliyor, değil mi? İş projelerini, partnerimizin ruh halini, arkadaşlarımızın planlarını, hatta piknik günü hava durumunu bile kontrol etmeye çalışıyoruz. Kendimizi planına uymayan her küçük şeyin stres ve sinir yarattığı, kendi evreninin yorgun yöneticisine dönüşmüş gibi hissediyoruz. Bu sürekli kontrol etme çabası, zihinsel ve duygusal enerjinizin devasa bir kaybı. Bu, hiçbir şey yapmak istemediğiniz, sadece yatıp kaldığınız tükenmişliğe giden doğrudan bir yol. Basit bir durum hayal edelim. Yoğun bir trafikte sıkıştınız. Arabalar ilerlemiyor. Önemli bir toplantıya geç kalıyorsunuz. Ne yapmaya başlarsınız? Direksiyona parmaklarınızla sinirli sinirli vurmak mı? Diğer arabalara öfkeyle bakmak mı? Zihninizden tüm dünyaya lanet okumak mı? Ama dürüst olalım. Sizin sinirlenmeniz trafiğin hızını etkiliyor mu? Elbette hayır. Başardığınız tek şey kendi tansiyonunuzu yükseltmek ve tüm gününüzü mahvetmek. İşte tam burada Stoacılar dahice basit çözümleriyle sahneye çıkıyor. Onlar şöyle derdi: kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Trafiği yönetemezsiniz ama trafiğe verdiğiniz tepkiyi tamamen kontrol edebilirsiniz. Sinirlenebilir ve acı çekebilirsiniz ya da sevdiğiniz müziği açabilir, bir sesli kitap dinleyebilir veya sadece bu zamanı sakinleşmek ve nefes almak için kullanabilirsiniz. Tam kontrol yanılgısından vazgeçmek bir zayıflık değildir. Bu, gerçek içsel güce ve huzura giden ilk ve en önemli adımınızdır. Gelelim ikinci düşünceye. Belki de hayatı ilkinden bile daha fazla zehirleyen bir düşünce bu.
Aklımızın köşesinde sürekli duran, sessiz ama ısrarlı bir soru. Peki ya başkaları benim hakkımda ne düşünür? Bu korku insanı resmen felç ediyor. Düşünsenize, sırf yargılanmaktan korktuğunuz için kaç şeyi yapmaktan vazgeçtiniz? Aptal görünmemek adına kaç kez soru sormadınız? Birileri ciddi değil diyeceği için hayallerinizden veya hobilerinizden kaç kez geri adım attınız? Başkalarının kafasındaki hayali standartlara uymak adına kendimizi, konuşmalarımızı, görünüşümüzü, hatta isteklerimizi bile sürekli törpülüyoruz. Stoacılar bu duruma çok açık bir şekilde bakıyordu. Buna gönüllü kölelik diyorlardı. Mutluluğunuzun ve özsaygınızın anahtarını kendi elinizle karşılaştığınız herkese teslim ediyorsunuz. Modunuz rastgele bir yan bakışa, sosyal medyadaki bir yoruma veya arkanızdan konuşulan bir dedikoduya bağlı hale geliyor. Ama işte size acımasız, aynı zamanda özgürleştiren gerçek. Genellikle insanlar sizi hiç düşünmüyor bile. Onlar kendi dertleriyle meşgul. Peki ne yapmalı? Kontrol çemberimizi hatırlıyor musunuz? Başkalarının düşünceleri bu çemberin çok dışında kalır. Bunu kontrol edemezsiniz. Kontrol edebileceğiniz tek şey kendi eylemleriniz ve kendi bütünlüğünüzdür. Başkalarının beklentilerine göre değil, kendi ilkelerinize göre yaşamak, işte gerçek özgürlük budur. Ve bu, etrafınızdakilerin geçici onayından çok daha değerlidir. Karşılaştığımız üçüncü zihinsel tuzak, sık sık hatta biraz da korkutucu bir şekilde kapıldığımız felaketleştirme eğilimidir. Bu, en ufak bir aksilikte bile içimizdeki o bildik sesin feryat etmesidir. Bu korkunç, mahvolduk, bir e-postayı yazım hatasıyla mı gönderdiniz? İçinizdeki eleştirmen hemen işten kovulma ve rezil olma senaryosunu çiziyor. Çocuğunuz düşük not mu aldı okuldan? Zihninizde hemen onun eğitimsiz, işsiz ve mutsuz bir geleceği canlanıyor. İşte bu, sineği deve yapma alışkanlığıdır ki inanılmaz derecede yorucu bir süreçtir. En kötü senaryoları zihninizde tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Oysa gerçekte bunlar neredeyse hiçbir zaman gerçekleşmez. Stoacılar bu paniğe karşı güçlü bir panzehir öneriyordu. Buna kötüyü önceden düşünme ya da modern tabirle negatif görselleştirme diyorlardı. Ancak kendinizi daha da korkutmak için değil, tam tersine sakinleşmek için. Kendinize sakince şunu sormanızı öneriyorlardı. Pekala, olabilecek en kötü şey aslında ne? Ve durumu soğukkanlılıkla değerlendirdiğinizde en kötü sonucun bile dünyanın sonu olmadığını anlarsınız. Bununla başa çıkabilirsiniz. Örneğin e-postadaki hata mı, özür dileyip düzeltilmiş halini gönderirsiniz. Okuldaki düşük not mu? Bu çocukla konuşup ona yardım etmek için bir fırsattır.
Bu teknik gerçek sorunu hayali bir felaketten ayırmanıza yardımcı olur. Panik kurbanı olmaktan çıkar, sakince çözüm arayan biri haline gelirsiniz. Bu, kaygı seviyenizi düşürür ve durum üzerindeki kontrolünüzü size geri verir. Şimdi modern toplumun kafalarına iyice yerleşmiş dördüncü fikir virüsüne geçiyoruz. Bu virüs şöyle sesleniyor. Şu terfiyi alayım, yeni araba alayım, tatile gideyim, işte o zaman kesin mutlu olacağım. Bu ertelenmiş hayat sendromudur. Sizden sürekli uzaklaşan bir ufku kovalamaktır bu. Beklediğiniz terfiyi alır almaz sevinci kısa sürer ve gözünüz hemen bir sonraki basamağa dikilir. Yeni bir akıllı telefon alırsınız. Birkaç ay sonra yenisi çıkar ve sizin telefonunuz artık o kadar da havalı gelmez. Bu zihinsel tutum hayatı başarılar ve eşyalar peşinde bitmek bilmeyen bir yarışa dönüştürür. Mutluluğun sürecin kendisi değil, varılması gereken nihai bir hedef olduğuna dair yanlış bir inanca dayanır. Çünkü bakışınız uzak ve parlak bir sonraya kilitlenmiştir, her günün binlerce küçük neşesini kaçırırsınız. Stoikler ise gerçek mutluluğun dış koşullara bağlı olmadığını öğretirlerdi. İçsel erdemin ve şimdi ve burada olanın değerini bilme becerisinin sonucudur. Kendini iyi hissetmek için dışsal bir olayı beklemek, refahınızı kaderin ellerine teslim etmek demektir, derlerdi. Bu ise hatırladığımız gibi kontrol çemberimizin dışındadır. Mutluluk her gün pratik edilmesi gereken bir beceridir. Sabah kahvesinde, bir arkadaşla sohbette, iyi yapılmış bir işte gizlidir ve size herhangi bir sonrada değil, tam şu anda ulaşılabilirdir. Hayatımız boyunca peşimizden sürüklediğimiz beşinci yük, geçmişim geleceğimi belirler düşüncesidir. Sanki sırtımızda eski hatalar, kırgınlıklar, başarısızlıklar ve hayal kırıklıklarıyla tıka basa dolu devasa, görünmez bir sırt çantası taşıyormuşuz gibi. Geçmiş bir ilişkide hata mı yaptınız? Öyleyse yenisinde de her şey kötü gidecek. İşte bir projeyi mi batırdınız? Demek ki genel olarak yeteneksizsiniz. 10 yıl önce biri sizi mi üzdü? Hala o durumu zihninizde döndürüp duruyor, şimdiki zamanınızı zehirliyorsunuz. Geçmişe olan bu bağlılık, özgürce hareket etme yeteneğinizi elinizden alır. Yeni fırsatlara eski başarısızlıklarınızın prizmasından bakarsınız. Önceki fiyaskoların acısını hatırladığınız için risk almaktan korkarsınız. Aslında geçmişteki halinizin bugünkü hayatınızın koşullarını dikte etmesine izin verirsiniz. Peki ama Stoikler ne derdi? Bize geçmişin artık var olmadığını hatırlatırlardı. O bizim kontrolümüz dışındadır. Sahip olduğumuz tek şey şimdiki an. Şimdi ve burada. Geçmiş sadece ders çıkarmak için faydalıdır, fazlası değil. Dersi çıkardınız mı? Harika. Peki şimdi bu duygusal yükü bırakın. Epiktetos şöyle derdi. İnsanları rahatsız eden olayların kendisi değil, olaylar hakkındaki yargılarıdır. Olanı değiştiremezsiniz ama buna karşı tutumunuzu hemen şimdi değiştirebilirsiniz. Ve sizi özgürleştiren, dün değil bugün sizin yarattığınız geleceğe giden yolu açan işte tam da bu karardır. Altıncı yanılsamamız da bu. Dördüncüye çok benzese de sinsi bir yanı var. Bu, sonra mutlu olacağım, tatile çıkınca, emekli olunca, çocuklar büyüyünce düşüncesi. Dördüncü düşünce somut bir hedefe ulaşma çabasıysa, bu yanılsama sadece hayatı belirsiz bir zamana ertelemekten ibaret. Şu anı gerçek gösteriden önceki bir taslak, bir prova gibi görüyoruz. Sevmediğimiz işe katlanıyor, cuma gelsin diye gün sayıyoruz. Hafta içini gri bir monotonluk içinde geçirip yılda sadece 2 haftalık tatilin hayalini kuruyoruz. Kendi kendimize emekli olunca işte o zaman yaşayacağım, gezeceğim, hobilerime zaman ayıracağım diyoruz. Ancak bu yaklaşımın içinde trajik bir hata yatıyor. Öncelikle o sonra asla gelmeyebilir. Hayat tahmin edilemez, sürprizlerle dolu. İkincisi, gelse bile şu andaki neşeyi, mutluluğu fark etmeme alışkanlığı ortadan kalkmaz. Pazartesi günü mutlu olmayı beceremeyen birinin emeklilikte sihirli değnek değmiş gibi birdenbire mutlu olmayı öğrenmesi pek mümkün değil. Aksine sadece endişelenmek ve bir şeyler beklemek için yeni bahaneler bulacaktır. Stoacılar anı yaşamanın mutlak savunucularıydı. Memento mori yani ölümü hatırla sözü onlar için karanlık bir slogan değil, tam tersine yaşama dair bir çağrıydı. Zamanının kısıtlı olduğunu unutma. Bu da demektir ki her günün kıymeti paha biçilemez. Yaşamak için illa özel bir sebep bekleme. Anlamı ve neşeyi günlük işlerinde, sıradan anlarda bul. İster rutin bir iş yapıyor ol, ister arkadaşlarınla buluşmuş ol, şu anda deneyimlediğin her şeye değer vermeyi öğren çünkü hayat sonra olacak bir şey değildir. Hayat tam da içinde bulunduğun bu saniyede seninle olandır. Yedinci düşünce herkesin bildiği, adeta içimizden gelen bir feryattır. Şöyle yankılanır: Bu haksızlık. Siz daha çok çalıştığınız halde iş arkadaşınız terfi etmiştir. Yıllardır mücadele ettiğiniz bir şeyi bir başkası kolayca elde eder. Dünyada öyle olaylar yaşanır ki size adaletsizliğin doruk noktası gibi görünür ve ilk içgüdüsel tepki öfke, kırgınlık ve çaresizlik hissidir. Bu düşünceye takılır kalırız, kafamızda döndürür dururuz ve evrene şu retorik soruları sorarız. Neden? Niye?
Bu adalet arayışı anlaşılır olsa da Stoa felsefesi açısından bakıldığında tamamen verimsizdir. Peki neden? Çünkü adalet kavramı insana özgü bir yargıdır. Evren bizim beklentilerimize uymak zorunda değildir. O sadece kendi yasalarıyla var olur. Dünyadan adalet beklemek, doğum gününüzde yağmurun yağmamasını istemek gibidir. Bu sadece enerji israfıdır. Stoacılar odağı değiştirmeyi önerir. Bu neden başıma geldi diye sormak yerine başka bir soru sormanızı öğütlerler. Bununla ne yapabilirim? Bu basit bakış açısı değişikliği sizi pasif bir kurban modundan aktif bir eylemci moduna geçirir. Evet, durum nahoş olabilir. Ama öfkeyle kaynamak yerine enerjinizi çözüm bulmaya yönlendirirsiniz. İş arkadaşınızın terfi etmiş olmasını değiştiremezsiniz. Ama durumu analiz edebilir, yeteneklerinizi geliştirebilir veya başka bir iş aramaya başlayabilirsiniz. Rüzgar değirmenleriyle savaşmayı bırakıp hayatınızı olması gereken hayallere göre değil, gerçekliğe göre inşa etmeye başlarsınız. Zorluk anlarında kulağımıza fısıldanan 8. ve tehlikeli yanılgı, ben bununla başa çıkamam. Bu düşünce potansiyelimizin gerçek bir düşmanıdır. Bir zorlukla karşılaştığımızda, bu ister karmaşık bir proje, ister kişisel bir kriz, ister yeni bir sorumluluk olsun, çoğu zaman paniğe kapılırız. Görev gözümüzde büyür, kendi gücümüz ise çok küçük kalır. Daha işe başlamadan yenilgiyi kabulleniriz. Bu korku irademizi felç eder ve mücadele etmeden pes etmemize yol açar. Tıpkı bir dağa bakıp ilk adımı atmak yerine bu çok büyük, ben çıkamam dememiz gibi. Stoacılık, içsel gücün felsefesidir. Stoacılara göre her insanın içinde çoğu zaman farkında bile olmadığı muazzam bir güç ve dayanıklılık kaynağı vardır. Onlar şöyle derdi: evren bize asla taşıyamayacağımız yükler yüklemez. Zorluklar birer ceza değil, ruhumuz için antrenmanlardır. Tıpkı bir sporcunun ağırlık kaldırarak kaslarını güçlendirmesi gibi biz de karşılaştığımız engelleri aşarak karakterimizi güçlendiririz. Ben başa çıkamam demek yerine bir stoacı kendine şunu sorardı: Bu durumla başa çıkmak için hangi içsel kaynaklarımı kullanabilirim? Şu anda hangi erdemlere ihtiyacım var? Cesarete mi, sabra mı, yaratıcılığa mı? Bu tür bir yaklaşım her şeyi değiştirir. Sorun artık aşılmaz bir duvar değil, bir antrenman alanına dönüşür. Zorlukları birer tehdit olarak değil, daha güçlü, daha bilge ve daha dayanıklı olma fırsatları olarak görmeye başlarsınız. Ve neredeyse her seferinde ilk bakışta sandığınızdan çok daha fazla güce sahip olduğunuzu fark edersiniz. Aklımızdaki 9. bir yabani ot var. Özellikle de tüketim toplumumuzda kök salmış durumda. Bu düşünce, daha iyi hissetmek için daha fazla şeye ihtiyacım var. Her adımda karşımıza çıkan reklamlar bizi şuna ikna etmeye çalışır.
Mutluluğun anahtarı yeni bir alet, son moda kıyafetler, daha pahalı bir araba veya büyük bir evdir. Yeni bir şeyler satın almanın içimizdeki boşluğu dolduracağını, moralimizi yükselteceğini ya da başkalarının gözündeki statümüzü artıracağını düşünürüz. Ve kısa bir süreliğine bu gerçekten işe yarayabilir. Satın almanın verdiği o küçük sevinç geçici bir dopamin patlaması yaşatır. Ancak bu patlama hızla geçer ve boşluk geri döner. Sanki yeni bir doz alışveriş ister gibi. Maddiyat peşindeki bu sonsuz koşuşturma bir tuzaktır. Pek de ihtiyacımız olmayan şeyleri satın almak ve aslında zerre kadar umursamadığımız kişileri etkilemek uğruna daha çok çalışmak zorunda kalıyoruz. Bu, borca batmaya, strese girmeye ve sürekli bir tatminsizlik hissiyle yaşamaya giden yoldur. Stoacılar ise buna taban tabana zıt bir bakış açısı benimsiyorlardı. Onlara göre gerçek zenginlik çok şeye sahip olmakta değil, az istemekte yatıyordu. Roma'nın en zengin insanlarından biri olan Seneca bile şöyle yazmıştı: Fakir olan az şeye sahip olan değil, daha fazlasını arzulayandır. Stoacılar tatmini dışsal gösterişlerde değil, bilgi, erdem ve insan ilişkileri gibi içsel değerlerde bulmayı öğütlüyorlardı. Bir şey satın almadan önce kendimize şunu sormamızı tavsiye ederlerdi: Bu şey hayatımı uzun vadede gerçekten daha iyi hale getirecek mi, yoksa sadece gelip geçici bir heves mi? İhtiyaçları isteklerden ayırt edebilme becerisi, finansal ve daha da önemlisi ruhsal özgürlüğün anahtarıdır. Ve nihayet 10. düşünce. Belki de en tehlikelisi. Çünkü kendine iyi bakma kılığına giriyor. Bu inanç şu: her türlü rahatsızlıktan kaçınmak gerek. Modern kültür resmen konfor takıntılı. En rahat mobilyayı, en hızlı teslimatı, en kolay yolu arıyoruz. Hayatımızdaki her türlü zorluğu, fiziksel veya duygusal rahatsızlığı yok etmeye çalışıyoruz. Mantıklı gibi görünüyor. Sonuçta kim bile isteye kendine dert arar ki? Ama bu tam konfor arayışında büyük bir tehlike yatıyor. Sürekli konfor alanında kalarak şımarık ve kırılgan hale geliyoruz. Psikolojik direncimiz düşüyor. En ufak bir aksilik, alışılmış düzenden en ufak bir sapma bizi alt üst ediyor ve panik yaratıyor. Çünkü zorluklarla başa çıkmayı unuttuk. En ufak bir rüzgarda kuruyan sera bitkilerine benziyoruz. Stoa filozofları ise gönüllü rahatsızlık diyebileceğimiz şeyi uyguluyorlardı. Mazoşist değillerdi. Bunu bilinçli olarak zihinlerini ve iradelerini eğitmek için yapıyorlardı. Örneğin Seneca ara sıra birkaç gün fakir gibi yaşar, basit yemeklerle beslenir, sert zeminde uyurdu.
Yoksulluğun göründüğü kadar korkunç olmadığını anlamak için. Diğer stoacılar serin havada bilerek ince giysiler giyebilir veya soğuk duş alabilirlerdi. Bu egzersizlerin amacı kendine işkence etmek değil, ruhu güçlendirmektir. Sandığınızdan çok daha dayanıklı olduğunuzu anlamanıza yardımcı olurlar. Zorluklar ve mahrumiyetler karşısındaki korkuyu azaltırlar. Küçük, kontrollü rahatsızlıklar uygulayarak kendinizi kaderin büyük kontrol edilemeyen darbelerine hazırlarsınız. Psikolojik olarak esnek ve güçlü, kolay kolay yıkılmayacak bir insan olursunuz. Ama tüm bunları birbirine bağlayan ana, en güçlü fikir Stoacıların kontrol ayrımı dediği şeydir. Ve bu zihinde gerçek bir dönüşüm, bir çığır açmadır. İki daire hayal edin. Küçük, içteki dairede %100 kontrol edebildiğiniz şeyler var. Bunlar düşünceleriniz, yargılarınız, tepkileriniz ve eylemleriniz. Hepsi bu kadar. Burası sizin etki alanınız. Dıştaki devasa dairede ise geri kalan her şey var. Hava durumu, dünya ekonomisi, trafik sıkışıklığı, geçmiş, gelecek ve evet başkalarının sizin hakkınızdaki düşünceleri. Stoacılar der ki, dıştaki daireye enerji, sinir ve zaman harcamak deliliktir. Bu kaygıya, öfkeye ve hayal kırıklığına giden kesin bir yoldur. Kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışıyorsunuzdur. Ve işte kilit nokta. Mutluluğunuz ve dinginliğiniz dıştaki dairede olup bitenlere bağlı değildir. Onlar %100 sizin küçük içteki dairenizde yer alır. Bunu idrak etmek, gerçek özgürlüğe kavuşmak demektir. Koşulların kurbanı olmaktan çıkar ve onlara verdiğiniz tepkinin efendisi olursunuz. Stoacıların süper gücü de budur işte. Bu 10 düşünceden vazgeçmek, duygusuz bir robota dönüşmek anlamına gelmez. Bu, hayatınızın kontrolünü gerçekten mümkün olduğu yerde, yani kendi zihninizde yeniden ele almak demektir. Bu, enerjinizi değiştirebileceğiniz şeylere yönlendirmek ve değiştiremeyecekleriniz karşısında iç huzuru bulmaktır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu fikirler size hitap ettiyse beğen tuşuna basın ve çağdaş yaşam için pratik felsefe üzerine yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olun. Şimdi size bir soru. Bu 10 düşünceden hangisi zihninizde en sık yer alıyor? Yorumlarda paylaşın. Gelin birlikte tartışalım.